Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın.
Verelim arkadaşlar sırasıyla. Skandal, hata yaptım. Galatasaray Antalya maçındaki penaltı pozisyonuyla ilgili itiraf gibi sözler. Türkiye Futbol Federasyonu Hakem Eğitimi Danışmanı Hük Dalas'la hakemler arasında yapılan toplantının görüntüleri dün sosyal medyada ifşa oldu. Abdülkadir Bitigen, Özgür Yankaya maçın V A R hakemiydi. Abdülkadir Bitigen de Galatasaray Bitexen Antalyaspor maçının orta hakemiydi. Abdülkadir Bitigen, Tete'nin pozisyonu penaltı değildi itirafında bulundu. V A R hakemi Özgür Yankaya hata yaptım dedi. Burada da altta bütün e, o konuşmanın e, deşifresini yapmış Fotomaç gazetesi. İşte o olay konuşma diyor. Bir de diğer habere bakalım arkadaşlar. Onu da verelim. onuncu maddemizi. Ha, bu da müfettiş yalanlamasını sonra verelim. Ee, bir de Milliyet'te de bir bölüm vardı. Tamam, onu ben buradan şey yapayım. Müfettiş yalanlamasını birazdan verelim. O kalsın. Önce diyaloğu konuşalım. Bu, bu sızdırılan görüntüyü konuşalım. Evet Tayfun abi. Bu konuyla ilgili bir görüşmen oldu mu? Önce onu e, söyleyeyim. Yani federasyon cephesiyle, Merkez Hakem Kurulu cephesiyle e, nasıl bir reaksiyon aldılar? Bir, önce oradan başlayalım.
Hayır, o tarafta olmadı.
Hiçbir görüşmen olmadı.
Beklentim vardı. Şimdi sonuçta e, yo
İstifa mı? Bugün mesela bir açıklama mı?
istifa <laughs> istifa ederlerse şaşırırım. Ya bu federasyon istifa ederse şaşırırım.
Yok, federasyon demiyorum ben.
Yani Merkez Hakem Kurulu istifa edecek.
Merkez Hakem Kurulu özelinde. E, ifşa oldu.
Ne ifşa oldu?
Yani abi sızdırıldı görüntü.
Yok canım, kimse bir şey sızdırmamıştır. Ya böyle yatak odandan bir e, bilgi dışarı çıkıyor ve dün oluyor bu. Dün hiçbir hareketin yok. Şu ana kadar da bir hareketin yok. Olduğu an itibariyle net tavır koyacaksın. Dolaylı değil, oradan buradan değil.
Şimdi buna gerçeği yansıtmamaktadır diyemezsin. Yani bu, bu, bunun nasıl yapıldığını öğrenip ortaya koyup belki isim, belki e, verirsin vermezsin.
Ya mümkün değil.
Şimdi bir kere bu K V K noktasında, noktasında bir suç. Kişisel verileri koruma noktasında bir suç bu.
Bu kişiler verileri, verileri, kişisel verileri koruma, koruma noktasında bir suç ise olabilmesi için senin, benim ya da orada olan herhangi birinin savcılığa demesi lazım. Aslında sen ben değil tabii ki.
Cem Satman, e, Abdülkadir Bitigen, Özgür Yankaya, Hük Dalas ve Ahmet İbanoğlu.
O içinde olanların ya da Türkiye. Ben kendi adıma şunu soruyorum. Bu bu görüntüleri sızdıran, sızdıranlar Bir organizasyon mu, birileri mi bilmiyorum nasıl olmuş. Sence sadece bu e, maç üzerinde mi yapmışlardır bu işi? Başka görüntüde almışlar mıdır, almamışlar mıdır?
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'dan ilk açıklama geldi. Ali Koç onu da paylaşsın. Galatasaray'da Başkan Yardımcısı Niyazi Yelkencioğlu, sarı kırmızılı takımın Antalyaspor'u ağırladığı maç ile ilgili M H K toplantısından gündeme düşen video için konuştu. Niyazi Yelkencioğlu yaptığı açıklamada, bu konuyla ilgili kulübümüzün daha detaylı bir açıklama yapacağını söyleyebilirim. Bir iki ufak detayı kendim söylemek istiyorum. Amerika merkezli bir hesabın konuşmaların arkası kesilerek bir takım görüntülerin yayınlanması manidar. Bu görüntüler nasıl o merciye ulaştı, kaydedildi, onu merak ediyoruz. on üç Mart'ta Ali Koç'un bahsettiği bu konuşmalar kendisine nasıl ulaştı dedi. Yelkencioğlu ayrıca Fenerbahçe'nin T F F içinde nasıl bir yapılanması var, bu büyük bir soru işareti. Aynı hafta Fenerbahçe, Kasımpaşa maçındaki penaltı pozisyonuyla ilgili Hugh Dallas'ın yorumları Ali Koç'ta varsa ve bizimle paylaşırsa seviniriz. Sadece bizim maçla ilgili cımbızla çıkarıyorlar. Kendi maçlarıyla ilgili şeyler çıkmıyor maalesef. Bunlarla ilgili bayağı bir merakımız var. Onları en kısa sürede ortaya çıkacağını tahmin ediyorum ifadelerini kullandı. Galatasaray'da hedef yüz beş puanla rekor. Süper Lig'de ezeli rakibi Fenerbahçe'nin önünde liderlik koltuğunda oturan Galatasaray'da hedef kalan sekiz maçı da kazanıp yüz beş puanla sezonu tamamlamak. Sarı Kırmızılılar bu hedefini gerçekleştirirse inanılmaz bir rekora da ulaşmış olacak. Bu zamana kadar ligde en fazla puan toplayarak şampiyon olan takım Fenerbahçe. Bu sezon ligde otuz maçta seksen bir puan toplayan ve iki nokta yedi puan ortalaması tutturan Sarı Kırmızılılar kalan sekiz maçı da kazanması halinde yüz beş puana ulaşacak. Cimbom bu zor hedefi tutturursa hem yüz puanı barajını aşan ilk takım olacak hem de en çok puan toplayarak şampiyonluğa ulaşan Fenerbahçe'nin bu rekorunu kırmış olacak. Galatasaray'da kalan her maçı final olarak gören teknik heyetin futbolculara da bu şekilde uyarılar yapılacağı öğrenildi. Galatasaray Teknik Direktör Okan Buruk yönetiminde birçok rekoru kırarken ligde kalan sekiz maçın kazanılması durumunda üst üste maç kazanma rekoru da on dokuz karşılaşmaya yükselecek. Sarı Kırmızılılar geçen sezon üst üste on dört maç kazanarak bu alanda rekoru eline geçirmişti.
Galatasaray'da Nelsson kasayı dolduracak. Galatasaray ile ligin ikinci bölümünde performansını üst seviyeye taşıyan Victor Nelsson, çizme basınına göre İtalyan devi Napoli'nin kıskacında. Sarı kırmızılı takımın yedi milyon euroya Kopenhag'dan kadrosuna kattığı oyuncu, bu sezonun başında Sanchez'in transferi sonrasında kulübeye çekilmişti. Devre arasında ayrılık için şartları zorlayan ancak gelen teklifler beklenenin uzağında kalınca yola devam kararı alan Danimarkalı futbolcu son haftalardaki çıkışı ile birlikte sarı kırmızılıların da birinci stoperi konumuna geldi. yirmi beş yaşındaki oyuncu için Napoli temaslarına başlarken oyuncuyu ikna etmesi halinde yirmi beş milyon euroluk serbest kalma bedelini ödeyerek Nelsson'u kadrosuna katmak istiyor. Danimarkalı futbolcunun Galatasaray ile kontratı Haziran iki bin yirmi altıda sona eriyor. Nicolo Zaniolo'dan transfer açıklaması. Galatasaray'ın Aston Villa'ya kiraladığı Nicolo Zaniolo sezon sonunda sarı kırmızılı takıma geri dönecek. İtalyan oyuncu ülke basınına flash bir transfer açıklaması yaptı. Galatasaray'ın İngiliz ekibi Aston Villa'ya kiraladığı Nicolo Zaniolo için yeni bir gelişme yaşandı. Başarılı oyuncu ülke basınına yaptığı açıklamada İtalya'ya geri dönmek istediğini söyledi. Zaniolo yaptığı açıklamada "Beni İtalya'ya geri getirin, Roma hala kalbimde, bu yüzden Lazio'ya asla transfer olmam" ifadelerini kullandı. İtalyan yıldız ayrıca "Büyüdüm ve olgunlaştım, kendimi birçok kulübe tavsiye edebilirim" dedi. Sarı Kırmızılıların oyuncudan beklentisi yirmi milyon euro. Eğer istenen bonservis bedeli verilirse Zaniolo'nun satışına yönetim tarafından onay verilecek. yirmi dört yaşındaki futbolcunun bonservisinin bulunduğu Galatasaray ile sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılına kadar devam ediyor. Bu sezon Aston Villa ile otuz iki maça çıkan İtalyan yıldız üç gol atma başarısı gösterdi. Rafa Silva için Galatasaray itirafı. Teklif şaşırtmadı. Galatasaray'ın transfer listesinde yer alan Rafa Silva için Portekiz'den gündem olacak açıklamalar geldi. Rafa Silva'nın Braga'daki eski teknik direktörü Jorge Paixão, olası Galatasaray transferini Portekiz basınına değerlendirdi. Benfica ile sözleşmesinin sonuna gelen Rafa Silva, bu sezon çıktığı kırk dört maçta on sekiz gol, on dört asistlik performans yakaladı. Silva'nın Galatasaray'da dahil birçok takımdan teklif aldığı öne sürülüyor. Rekorda konuşan Paixão, bence ülkemizin en iyi futbolcularından biri ve pozisyonunun en iyilerinden biri olarak bu teklifler beni şaşırtmıyor. Galatasaray, Türkiye'nin en büyük kulüplerinden biri ve önemli bir Avrupa kulübü. Şampiyonlar Ligi'nde düzenli olarak yer alıyor açıklamalarını yaptı.